Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Zengin Fakir 2. sezon 3. bölümündeyiz. Bu arada arkadaşlar toplam 219 abone olduk. Hepinize teşekkür ederim. Bu video ek video olacaktır. Sonraki videomuz başka oyundur. Şimdi videomuza geçelim. Sonunda uyandım, şükürler olsun. Ya ben yeni ev aldım böyle zenginden aldığım bir şeylerle. Umarım güzeldir evim ya. Çok uğraştım. Sadece bir malzemem var. Ben çok fakirim. Acıktım. Ekmek yiyeyim burada. Önceki köyümden ekmek almıştım. Doydum sonunda. Neyse şu zenginin yanına gideyim. Hal hatırı sorayım. Bakalım ne yapıyor zengin. Zengin! Zengin, ben fakir.
Ne oldu yine, ne oldu? Ha, ne var, ne var?
Zengin yeni evi çok güzel. Zenginin yeni evi çok güzel arkadaşlar bakın. Zengin ne yapıyorsun?
Otomatik kapılarımı tamamlıyorum. Ne oldu?
Zengin, zengin yapma zengin.
Niye?
Yemek ver. <laughs> Yemek ver. Zengin yemek ver lütfen.
Vermem. Vermezsem ne olur?
Neyse arkadaşlar gideyim ya.
Gel vereyim ya.
Aa, zengin yemek veriyor. O ne?
Bilmiyorum, kendisi atsın.
Havuç. Havuç. İşte bu altın havuç verdi.
Lan onu nasıl yiyorsun?
Altın havuç verdi. Sonunda. Sonunda doyurdum karnımı.
Ben niye yiyemiyorum onu?
Zengin yiyemiyormuş. Zengin git fakir evimden. Arkadaşlar sanki hapishanede yaşıyorum ya. Fransız hapishanesi sanki. Lan! Arkadaşlar! Ya bu ne ya? Bu ne ya? Ben nasıl çıkacağım evden?
Arka kapıdan.
<laughs> Zengin yapma lütfen. Ya ne yaptın zengin buraya? Arkadaşlar. <laughs> Neyse ya zengin ne yapıyorsun? <laughs> Zengin ne yapıyorsun arkadaşlar? Ben nasıl çıkacağım buradan?
Çıkamayacaksın.
Hayır.
Arka kapıyı kullan akıllı.
<laughs>
Geber.
Zengin yapma lütfen, yapma canım bir yapma. <laughs> Yapma lütfen, yapma zengin. Yapma yapma. Zengin git. <laughs> Arkadaşlar kaldım burada.
Bir balta verdim senin eline. Baltadan başka bir şey kullanmıyor.
Hayır. Olamaz. Kaldım burada arkadaşlar. Çıktım. Sonunda çıktım. Hemen zengin evine gitmeliyim. Koş zengin evine.
<laughs> Ya giremezsin.
Şimdi
Hayır. Ya zengin yapma, tamam canım bir yapma yapma. Zengin yapma.
benim bir evim senin bir canın.
Yapma.
Ben
Hayır.
Suudi Arabik.
Her şeyim gitti.
Çıkacakmış
Ben nasıl gideceğim şimdi? Zengin kayboldu. Ya zengin yapma, zengin yapma. Çaresiz bir gecenin karanlığıydım ben.
Üstüne bak üstüne. Üstüne bak üstüne. Lan üstüne.
Ya zengin ne yapıyorsun ha? Ya of ya. Arkadaşlar artık yani zengin yüzünden bölüm çekmek istemiyorum ya. 2 haftadır zengin fakir gelmiyor ya. Ya git şuradan ya.
Ay ay ay.
Ne diyor bu arkadaşlar ya? Ay, evime şalter yaptım.
<laughs> Onu ben yaptım.
İşte bu arkadaşlar, artık kapılarım şalterle açılıyor.
Hayır, burayı açıyorsun. Kırayım mı lan burayı?
Kırma.
Kırayım mı?
Arkadaşlar ben ne yapacağım? Beni buraya kapattı.
Kırdım. Al. Üste bak şimdi. Üste bak. Üste bak şimdi. Orayı açıyordum, kapattım ben de.
Şerefsiz ya.
<laughs>
Ya aç şurayı.
Küfür ediyor, telif atın bunu.
Ya zengin senin ben var ya gelmişini geçmişini.
Bana küfür ediyor, telif atın bunu.
Ya olamaz olamaz, hayır.
Bak ne yapıyorum. Bak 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 ne yapıyorum. Üste bak üstüne.
Buyur Fatih dedim.
Lan kırıyor orayı. Kır bana.
Zengin yapma lütfen, yapma zengin. Arkadaşlar ben nasıl çıkacağım buradan ya?
Çıkamayacaksın.
Ya. Zengin yapma zengin. Arkadaşlar şu an moralim aşırı bozuk ya.
<laughs> Çıkışa bir şey yazdım.
Ya.
Çıkarsan görürsün.
Aa.
Çıkabilirsen görürsün ama çıkamayacaksın.
Ya çıkamıyorum arkadaşlar, olamaz ya. Zengin bizi konuşamadım ya.
Çatına girdim bak bak.
Ya zengin bizi burada bıraktı ya.
Bak çatındaki hala.
Ya zengin yapma ya.
Bak ne yazıyor burada? Bak bak gel be. Lan bak burada ne yazıyor? Küstüm. Küstüm. Küstüm sana.
Geliyorum tamam.
Küstüm ben sana.
Tamam zengin bırak lütfen.
Ben sana küstüm.
Zengin lütfen bırak.
Bak tabelada bir şey yazıyor bak.
Zengin bırak.
Defne kapıyı açıp girdi.
Ah, öldüm.
Geber Suudi.
Arkadaşlar.
Kapıyı açıp
Arkadaşlar. <laughs> Olamaz ya. Altına baksa gerizekalı zengin ya arkadaşlar, zengin gerizekalı. Ciddi söylüyorum, gerizekalı.
Görüyorum seni. Görüyorum ama.
Hemen ışınlanalım arkadaşlar şunu. <laughs> Kendim öldüm. Arkadaşlar.
Allah.
Aa!
Ölmedim, yok canım.
Ama ben ne yapacağım?
Sen yapıyorsun.
Arkadaşlar. Neyse evime gideceğim zengin. Bak akşam oldu, uyuyalım gel. Ya zengin seni...
Tövbe tövbe.
Ya zengin bırak.
Arkadaşlar buna telif atın. Çok üzücü.
Ya bırak zengin ya. Bu nasıl bir zengin ya? Koyun öldürüp yiyeceğim. Çobanlığa mı başvursam acaba? Ya yapma yapma ya.
Bak bak.
Ya arkadaşlar ya. Zengin bırak artık, gidip uyuyacağım ya. Seninle mi uğraşayım bir daha?
Ne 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 ne. Beni bir abone yaparsanız yüzümü gösteriyorum.
Ya zengin ne alaka, sen bir abone ne, 10 abone ne? Ne diyorsun zengin ya?
Abone değilim ama 84 abone.
Hayır.
Senden fazla abone.
Arkadaşlar ışınlanalım ya.
Ya arkadaşlar bu sürekli komut kullanıyor.
Yarasa!
İstesem ben de komut kullanırım. Bekle. Ya bekle bekle.
<laughs> Zombi var.
<clears throat> Ya lan it.
Ya yaptın çok ayıp.
Aa, evime gidiyor.
Zengin bırak, tamam zengin ya. Arkadaşlar öldük ya.
Ya benim
Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Maalesef dermişim. Hadi devam edelim.
Bugün benim evime hiç giremedi.
Koordinat giriyorum arkadaşlar. Gabriel Sara gibi yani, kusura bakmayın, yapmak zorundayım.
<laughs>
Ya zengin bir yürü git ya.
Ya ne yaptın lan ama? Ya ne yapalım?
<laughs> Ya zengin bir yürü git ya, işine bak ya. Ya zengin bir yürü.
Allah Allah Allah.
Arkadaşlar öleceğim.
Heal'ım daha da fazla Allah.
Yapma zengin, lütfen yapma. Maalesef arkadaşlar öldük.
Valorant'ta ben kaç kişiyi yendim biliyor musun sen?
Ya niye böyle bir şey yaptın arkadaşlar, bu ne ya?
Ya gidersen senin o kafanı var ya.
Arkadaşlar yardım edin.
Kafasını vücudundan ayırırım ben bunu.
<laughs>
Al kafanı.
Zenginin evine ne girdi?
Şöyle kafana vuruyor.
Arkadaşlar akvaryumunu yıktım zenginin. İşte bu, adam olacaksın. Zengini adam etme zamanı. Aa, güneş balığı var.
Güneş balığı ne alaka oğlum?
<laughs> Arkadaşlar.
Güneş balığı diye bir şey yok bunda, tamam mı? Olmayacak hiçbir zaman.
Hemen kıralım burayı.
Tek bir şey Emre'nin saflığı.
Evet arkadaşlar, kırmaya devam.
Bol geber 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 bol.
Ya arkadaşlar olmadı ya. Biz ne yapacağız şimdi?
Evimi mahvet.
Ya yapma. Zengin yapma. Aa, güneş balı yiyeceğim.
Lan o güneş balığı değil değil.
Aa, akinitus akinitus.
Ne yaptın oğlum sen? Bilgisayarımı kırdı.
<laughs> Arkadaşlar hep kırdım her şeyini.
Bilgisayarımı kırdı.
Ya zengin artık öldürme. Zengin öldürme.
Aa, örümcek var.
<laughs> Arkadaşlar ya öldürme öldürme. Ya öldürme. Bir canım.
Ne bakayım sen?
Bir canım bir. Örümcek. Arkadaşlar bu ne? Ya arkadaşlar cehenneme gitti. Geldik arkadaşlar, ben nasıl geri gideceğim? Burası neresi? Ne oluyor? Arkadaşlar iskelet var.
Aha, pink link var mı?
Arkadaşlar ne oluyor? Aa, geri çık.
Ya giremezsin lan oraya.
Geri çık. Geri çıktım. Geri çıktım arkadaşlar. Sonunda cehennemden geri çıktım.
Al. <laughs>
Geri geldim. Arkadaşlar öldüm. Hemen koordinat girmemiz gerekir.
Koordinat sana. Gel bakayım sen. Aa!
Arkadaşlar. Ya arkadaşlar buradan çıkmam lazım ya. Az daha yine cehenneme giriyorduk. Zengin aç şurayı zengin.
Yo.
Ya zengin aç şuraya gideceğim. Zengin bu evden nasıl çıkılıyor?
<laughs> Ağla.
Ya zengin ne yapacağım ben?
Sen bilmiyorsun, hiç bu kadar büyük ev görmemişsin sen.
Zengin.
Nasıl?
Ya arkadaşlar dalga geçiyor bir de ya.
Fakire.
Ya olamaz ya. Ya zengin.
Ulan ben 2 saattir çıkıyorum buradan.
Zengin ne yapıyorsun?
Elma yiyorum.
Ya <laughs> arkadaşlar akinitus makinesi yiyor bu.
Lan hepimiz sıcak.
Ya hayır arkadaşlar ne oluyor?
Her yeri kırdığın için.
Ya zengin ya bir... Tövbe estağfurullah ya.
Arkadaşlar telif atın buraya çok fazla.
Ya neyse.
Ya gel şuraya, seni cehennemde yakacağım ben de.
Arkadaşlar biz bunun evinde tıkılı kaldık.
Ölüm burası.
Bizim evimize daha göremiyoruz. Ben eve nasıl gideceğim ya?
Ya öldür. Yemiyor mu? Öldüremiyor musunuz?
Ya beni evime bırak.
Niye bırakayım lan?
Sağına soluna bak, dikkatli ol.
Arkadaşlar buraya saklandık. Zenginin görmemesi lazım. Zenginin görmemesi gerekiyor. Buraya saklandık, onun kitap şey. Oraya saklandık arkadaşlar. Zenginin acilen görmemesi lazım.
Gel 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 gel.
Ya zengin ne olur bırak. Arkadaşlar. Maalesef öldük arkadaşlar. Neyse bugünkü videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. 219 abone de bize hayırlı olsun. Bu videoyu atacağım. 2 hafta oldu toplamda.
Kanalıma abone olmazsanız küserim.
Evet arkadaşlar hemen ana ekrana geçelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi toplam 219 abone olduk. Çok teşekkürler. Shortlarımız çok izleniyor. <laughs> Short işte, ne short'u. <laughs> Neyse arkadaşlar en son videomuzda şöyle Mr. Meat'ti. İlk defa yüzümü göstermiştim maskeyle. 233 görüntüleme almış. Çok iyi bence. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Sezon finaline son bir bölüm. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi Eren'in kanalını göstermez. Evet arkadaşlar Eren'in kanalı da bu. Ona da abone olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.